Bu nedir oğlum ya? Bu nedir ya?
Ne oldu abi?
Abi ne oldu, abi ne oldu? Bu dünyada bir tek numaram bu abi ne oldu? Camı aç, camı. Bu koku ne ya? Serkan haber?
Sağ ol Fikret abim.
Ya bu hiç hoş olmadı ki şimdi.
Hayırdır o sesler ne ya?
Ya ablamın morali biraz bozuk ya. Evdeki antika vazosu kırılmış.
Hadi ya. Sen merak etme Serkan. Fikret abin sana kralını getiriyor, kralını. Hem de yasal. Esrarengiz tablosu. Fena fena. Ne zaman müsaitsin kardeşim?
Ya abi vallahi bugün ev var ya çok kalabalık. Teyzemler, amcamlar falan geliyor. İstersen yarın görüşelim.
Tamam olur olur, yarın yaparız olmazsa şey yaparız yani. Tamam. Hadi kardeşim görüşürüz. Melis'e çok selam. Hadi bay bay.
Abi bunlar o kadar zengin insanlar mı ya?
Abi oğlum seni yeni Türk lirasıyla tanıştırıyoruz, farkında değilsin. Böyle adamlarla gezme seni düşürür kardeşim. O ne biçim bir adamdı ya? İnsana kayışta vurulur mu ya?
Adama lavuk demeseydin abi sen de.
Çok büyük günah işledim papaz efendi.
Ne gibi?
Seviyorum.
Kimi?
Seni.
Lan Fikret!
Artin abime bak be.
Vay estağfurullah, Tayvan malı papaz. Nasılsın?
İyiyim abi, ne yapayım? Tanıştırayım ev arkadaşım Müjdat. Artin abi.
Merhaba, memnun oldum, memnun oldum. Nerelerdeydin Kaptan Kusto?
Abi kepek sorunu olmayan bir memleketteydik ya.
Kepek sorunu olmayan memleket mi? Ha, Hindistan, rahipler falan he. E güzelmiş.
Ha.
Yaramış sana ama he.
Somalililer gemiyi kaçırdıktan sonra dalgalar bizi buralara kadar attı abi.
Bereketli dalgaymış, yaramış sana.
Hakikaten öyle abi. Bütün Budist okulu kardeşine tapıyordu ya. Takdirname aldım, birincilikle bitirdim Artin abi. Yemin ediyorum bak. Eti kıymayı da kestim abi. On numara vejetaryen oldum. Hiçbir canlıyı öldürmeyeceğiz diye yemin ettik abi.
Nerede yemin ettin?
Orada, burada, şurada ne kadar kutsal mekan varsa her yerde. Yalnız şunu anladım Artin abi. Samimi söylüyorum, sizin işiniz çok zormuş ya.
Aferin lan Fikret. Bu check-up sana yaramış.
At yarışı oynuyor musun lan?
Bıraktım abi be. Müjdat şahittir. Atlar anamı ağlattı abi. Yuvamı yıktı ipneler ya.
Ne yapıyorsun peki şimdi?
Hiç. Müjdat'la icralık mallara gidip geliyoruz abi. İcralık mal koşturuyoruz değil mi lan?
Ha.
Yani ticaretimizdeyiz. Alacağız yakında bir vergi levhası inşallah.
At yarışını bırakıp böyle sanata soyunma, niye olmuş?
Ayıp be. Hala iddia ediyorsun ya. Senin standartında kim var ya? Bizim dördümüz de senin standartında değiliz. Kim yiyor ya?
Kıs kıs.
Hayır, sen benim standartımda değil misin?
Hayır değilim ya. Ördek diyorsun. Bunu kaç kişi yiyor diyorsun ya? Bunu kaç kişi yediğini göster bize ya. yetmiş milyon izliyor bunu ya.
O zaman buna hak karar verecek.
Nasıl? Halk karar verecek. Helal olsun Seda Hanım'a ördek yapmış diye ya.
Müjdat televizyonun sesini kıs. Ne oldu abi? Sesini kıs bir dakika.
Ne kadar güzel bir şey bu.
Abi ne oldu?
E tatlı taze çikolata zaten çikolata getirecek galiba bize.
Ya bir ses geldi içeriden. Ne?
Ben de Ferhat abiler geldi zannettim abi. Aklımı çıkarttım bir anda ya.
Ya bak hala Ferhat abi diyor oğlum. Sen ne zaman vazgeçeceksin bu işlerden ya? Herif pert etti bizi ya.
Yok be abi. Bir şey dediğim yok. Ses de yan taraftan geliyor. Aydemir diye bir oğlan yeni taşındı. Kompresör gibi çocuk. Sabaha kadar pompa. Kızların biri geliyor, biri gidiyor vallahi.
Bu.
Aydemir.
Sen?
Ben yedek kulübesindeyim abi.
Müjdat.
Heh.
Yarın Serkanların evinde ablasına mablasına bakma şekli var. Bakan orospu çocuğudur abi. Kızla ciddiyim. Altı saat kesiştim bak. Altı saat. Böyleydi.
Sen kardeşini unutmuşsun abi. Ben hala bıraktığın gibiyim.
Ben kardeşimi unutmadım da ben şimdiden uyarayım yani hani. Yani. Allah rahatlık versin.
Sana da versin abi. Sana da.
Işıkları kapat.
Eyvallah. Çok kırdın beni abi.
Ya bir yat hadi. Cabbar. Hadi.
Lan. Ne oluyor lan?